Merhaba arkadaşlar. Yeni müfredat, yeni sınav sistemi, yeni soru tipleri ve dolayısıyla yeni konu anlatım videolarıyla beraberiz. Bugün ilk dersimizle başlıyoruz. İlk ünitemiz yaşam bilimi biyoloji ve bu ünitenin ilk konusu canlıların ortak özellikleri. Canlıların ortak özelliklerinden karşınıza çok fazla soru çıkacak. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf konularının içinde mutlaka bu özelliklere yer verilir. Bu yüzden bununla ilgili bilgileri mutlaka hafızaya atmanız gerekiyor. O zaman hemen canlıların ortak özelliklerinden birincisiyle, yani hücresel yapıyla başlayalım. Tüm canlılar hücre ya da hücrelerden meydana gelir arkadaşlar. Canlının en küçük yapı birimi hücredir. Hücre ya da hücrelerden dememin sebebi şu: bazı canlılar tek hücrelidir, bazı canlılar ise çok hücrelidir. Bu bakteri mesela tek hücreli bir canlı, aynı zamanda prokaryot hücre yapısına sahip. Buradaki amip yine tek hücreli fakat ökaryot hücre yapısına sahip. Hayvanlar, mantarlar ve bitkiler çok hücreli canlılar. Mantarların çoğunluğu çok hücreli, hayvanların ve bitkilerin hepsi çok hücreli canlılar. O zaman canlıları içerdikleri hücre sayısına ve yapısına göre gruplandıralım. Şimdi tablomuzu inceleyelim bakalım. Hücre sayısına göre tek hücreli ve çok hücreli olarak gruplandırabiliriz biz canlıları. Tek hücreli canlılara bakteri, arke, paramesyum, amip, öglena, yine alglerin çoğu örnek verilebilir. E, hatta bazı mantarlar, bira mayası gibi bazı mantarlar tek hücreli canlılara örnek verilebilir. Çok hücreli canlılar, bitkiler alemindeki canlılar, mantarların çoğu ve hayvanlar alemindeki canlılar çok hücreli canlılardır. Şimdi burada karıştırmamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Hücre yapısına göre de biz ikiye ayıracağız. Prokaryot, ökaryot olmak üzere. Bir hücreli canlıların hepsi prokaryot değildir. Bunlardan sadece bakteri ve arkeler prokaryot hücre yapısına sahiptir. Diğer tek hücreli canlılar, yani protista alemindeki tek hücreliler ökaryot hücre yapısına sahiptir. Kim onlar? Paramesyum, amip, öglena, e, alg gibi canlılar. Bitkiler, mantarlar, hayvanlar alemindeki tüm canlılar yine ökaryot hücre yapısına sahip. Şöyle bir gruplandırma yapabiliriz. Bakteri ve arke alemleri dışındaki tüm alemler. Kim onlar? Protista, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar alemindeki canlılar ökaryot hücre yapısına sahip. Prokaryot olanlar sadece bunlar. O zaman bununla ilgili şu bilgiyi hemen hafızaya atalım. Sorularda karşınıza çıkacak çünkü.
Prokaryotların tamamı tek hücrelidir. Bakteri ve arkeler çünkü onlar. Fakat tek hücrelilerin tamamı prokaryot değildir. Çünkü içinde paramesyum, amip, öglena gibi protista aleminden bir hücreli canlılar ökaryot hücre yapısına sahip. Prokaryot ve ökaryot hücre arasında ortak noktalar olduğu gibi farklılıklar da var arkadaşlar. Mesela hücre zarı hem prokaryot hem ökaryot hücrede var. Bunun içini dolduran sitoplazma her ikisinde yine ortak. Ribozom dediğimiz organel her ikisinde ortak. D N A içermeleri, R N A içermeleri, protein sentezi yapabilmeleri bunlar ortak. Fakat prokaryot hücrede ribozom dışında herhangi bir organel yok. Çekirdeği yok. Yani D N A'sı sitoplazmaya dağınık biçimde. Halbuki ökaryot hücrede çekirdek var, zarlı organelleri var ve bu organeller içinde çeşitli faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Örnek verelim şimdi. Mesela D N A'nın eşlenmesi prokaryot hücrede sitoplazmada gerçekleşirken ökaryot hücrede çekirdeğin içinde gerçekleşiyor. Mesela e, fotosentez olayı prokaryot hücrenin sitoplazma ve zar katlantılarında gerçekleşirken ökaryot hücrelerin kloroplast dediğimiz organeli içinde gerçekleşiyor. Oksijenli solunum yine ökaryot hücrelerin mitokondri dediğimiz organeli içinde gerçekleşiyor. Prokaryot ve ökaryot arasındaki bu temel farkı unutmayacağız. Prokaryot hücrede ribozom dışında organel ve çekirdek yok, ökaryot hücrede var. İkinci ortak özelliğimiz arkadaşlar beslenme. Tüm canlılar besin, e, besine ihtiyaç duyarlar. Kimisi besini kendi üretir, kimisi dışarıdan hazır alır. Neden besine ihtiyaç duyarlar? Çünkü tüm canlılar A T P'ye ihtiyaç duyar. Çeşitli metabolik faaliyetlerini gerçekleştirmek için A T P gereklidir ve bunu üretebilmek için de besin kullanırlar. Karbonhidrat, yağ, protein gibi. Canlılar beslenme biçimine göre arkadaşlar ototrof ve heterotrof olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar. Ototrof canlıları da biz kendi içinde foto-ototrof, kemo-ototrof olarak iki grupta inceleyeceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü kimisi ışık enerjisini kullanarak inorganik maddeleri organik maddeye çeviriyor. Kimisi kimyasal enerji kullanarak yine inorganik maddeleri organik maddeye çeviriyor. Demek ki inorganik maddeyi organik maddeye çevire, çevirebilen canlılar ototrof, çeviremeyen canlılar, hazır olarak tüketen canlılar heterotrof olarak karşımıza çıkacak.
Işık enerjisini kullanarak, tabii bunun için klorofile ihtiyaç duyuyorlar. Kendi besinini üreten canlılara örnek verelim şimdi. Mesela bakterilerden siyanobakteri e, fotosentezle kendi besinini üretebiliyor. Öglena kloroplastları olduğu için yine kendi besinini üretebiliyor. Fakat öglena hem ototrof hem heterotrof olarak besleniyor. Algler yine e, fotosentez yoluyla, yeşil bitkiler yine fotosentez yoluyla besinlerini üretiyorlar. Bu verdiğim örnekler içinde kloroplast bulundurmak ortak değil. Niye? Çünkü siyanobakteri prokaryot hücre yapısına sahip. Fakat klorofillerini kullanarak ışık enerjisiyle inorganik maddeleri organik maddeye çevirmek bu canlılar için ortak. Kemoototroflara bakalım şimdi. Kimyasal enerjiyi kullanarak bunlar da inorganik maddeyi organik maddeye çeviriyorlar. Kim onlar? Bakterilerin bazıları, arkelerin bazıları. Şöyle bir e, gruplama yapabiliriz arkadaşlar. Prokaryot canlılar sadece kemosentez yapar. Yani bakteri ve arkeler. Onun dışında hiçbir canlı kemosentez yapamaz. Onun dışında hiçbir canlı kemoototrof değildir. Bunu da hafızanıza hemen atın. Burada bir ototrof canlı örneği var bakın. Burada da hazır besinle beslenen heterotrof bir canlı örneğimiz var. Heterotrof canlılar saprofit ya da holozoik olarak besleniyorlar. Bunları ilerleyen konularda ne demek olduğunu öğreneceğiz. Fakat her ikisinde de ortak olan bir şey var arkadaşlar. Kendine özgü molekülleri sentezleyebiliyor bunlar. Nedir onlar? Protein sentezi. Fakat inorganik maddeyi organik maddeye çevirebilen hangisi? Ototrof canlılar. Bunları da unutmayalım. Ortak özelliklerden üçüncüsü metabolizma arkadaşlar. Hücredeki yapım ve yıkım olaylarının tümüne metabolizma diyoruz. Canlıların uyku dışında tam bir dinlenme halinde yaşamını sürdürmesi için minimum düzeyde enerji gerektiren metabolizmasına ise bazal metabolizma diyoruz. Mesela bizim bazal metabolizma hızımızı ölçmek için bir şey yedikten sonra, yemek yedikten sonra en az on iki saat geçmesi gerekiyor. Tam bir dinlenme halinde olmamız gerekiyor. Uyku halinde değil tabii ki. Tam bir dinlenme halinde. Bu şekilde en düşük metabolizma hızımıza bazal metabolizma diyoruz. Metabolizma hızımızı peki neler etkiler? Mesela yaş etkiler, cinsiyet etkiler. Küçük çocukların metabolizması daha hızlıdır mesela. Bayanların metabolizması erkeklere göre biraz daha yavaştır. Yapılan işe göre metabolizma hızı değişir. Mesela masa başında çalışan biriyle bir sporcunun metabolizma hızı birbirinden farklıdır. Irklara göre bile metabolizma hızı değişir. Şimdi metabolizmanın Yapım ve yıkım olayları farklı isimlerle karşınıza çıkacak. Yapım olaylarına biz anabolizma diyoruz. Anabolizmadan başka sorularda özümleme, asimilasyon gibi terimler de karşınıza çıkabilir. Ne demekmiş onlar da? Anabolizma yani yapım. Katabolizma ise yıkım olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yadımlama, hidroliz gibi olaylar olarak karşımıza çıkar. Şimdi birkaç örnek verelim. Protein sentezi mesela bu bir yapım olayıdır. Aynı zamanda dehidrasyon sentezidir. D N A ve R N A'nın oluşturulması yani sentezi yine bir yapım olayıdır. Fotosentez yapım olayıdır. Fakat sorularda şöyle bir tuzakla karşılaşırsınız. Fotosentez dehidrasyon mudur gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Yine e, katabolizma olaylarında solunum ve sindirimi örnek verdik. Solunum olayı hidroliz midir diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Bununla ilgili şu bilgiyi hemen hafızaya atın o zaman. Fotosentez yapım olayıdır. Evet, fakat dehidrasyon değildir arkadaşlar. Oksijenli solunum ve fermantasyon olayları yıkım olaylarıdır. Fakat ne değildir? Hidroliz değildir. Demek ki e, bu küçük ayrıntıya da burada dikkat etmemiz gerekiyor. Sindirim olayları içinde hidroliz olayları vardır. Hidroliz olaylarında, e, yıkım olaylarında, hidroliz olan yıkım olaylarında A T P kullanılmaz. Fakat mesela oksijenli solunumda A T P kullanılır. Bu ayrıntılara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yapım ve yıkım olayları ne zaman daha çok, ne zaman daha azdır? Şimdi buna bakalım. Anabolizmanın katabolizmadan daha fazla olduğu dönem gençlik ve büyüme dönemidir arkadaşlar. Bu yüzden zaten büyüme gerçekleşir. Yapım olayları yıkım olaylarından fazla olduğu için. Erişkinlik döneminde anabolizma olayları katabolizma olaylarına yaklaşık olarak eşit olarak gerçekleşiyor. Yaşlılık döneminde ise artık anabolizma olayları daha az, katabolizma olayları daha çok olarak gerçekleşmiş oluyor. Şimdi e, anabolizmaya ve katabolizmaya formül olarak da örnekler inceleyelim. Ne dedik? Fotosentez bir yapım olayıdır. Protein sentezi, nişasta sentezi yine yapım olayıdır. Şimdi bunları formül üzerinde inceleyelim. İnorganik küçük moleküller karbondioksit ve su organik bir moleküle dönüşmüş ve oksijen açığa çıkmış. Ne olayıdır arkadaşlar bu? Fotosentez. Aynı zamanda yapım olayıdır. N tane glikoz nişastaya dönüşmüş ve olayın sonunda N eksi bir tane su açığa çıkmış. Bu da bir nişasta sentezi. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Dehidrasyon olayıdır. N tane amino asit proteine dönüşmüş ve N eksi bir kadar su açığa çıkmış. Protein sentezi yine bir yapım olayıdır. Aynı zamanda yine nedir arkadaşlar? Dehidrasyon olayıdır. Fotosentez ise dehidrasyon değildir. Şimdi yıkım olaylarına örnekler inceleyelim. Birincisi bakın oksijenli solunum, sonra fermentasyon, nişastanın hidrolizi. Bunları örnek olarak inceleyelim. Organik molekül olarak glikoz kullanılmış, oksijenle birlikte karbondioksit ve suya kadar parçalanmış. Bu sırada amacımız ne? A T P üretmek. otuz otuz iki kadar A T P üretilmiş ve ısı açığa çıkmış. Bu olay arkadaşlar glikozun karbondioksit ve suya kadar yıkımı, yani ne olayı? Solunum olayı. Buradaki oksijenli solunum olayı. Glikoz etil alkole kadar parçalanmış ve olayın sonunda karbondioksit ve A T P açığa çıkmış. Yine bu bir A T P üretim mekanizması olduğu için yine ısı açığa çıkmış. Bu da bir yıkım olayı arkadaşlar. Bu da neye örnek? Fermentasyon olayına örnek. Nişasta N eksi bir tane suyla glikoza kadar parçalanmış. Nişastanın suyla parçalanması bir hidroliz olayıdır arkadaşlar. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Solunum olayı evet yıkımdır fakat hidroliz değildir. Nişastanın yıkımı aynı zamanda bir hidroliz tepkimesi. Tüm canlılar metabolik aktiviteleri için gerekli olan enerjiyi A T P molekülünden sağlarlar. Canlıların A T P oluşturma mekanizmaları birbirinden farklıdır. Bazı canlılar mesela oksijen kullanarak yapıyorlar bu işi, oksijenli solunumla. Bazı canlılar oksijen kullanmadan yapıyorlar, oksijensiz solunumla. Bazıları da arkadaşlar fermantasyon yoluyla A T P üretiyorlar. Şimdi bunlara bir örnek inceleyelim. Fermantasyon bizim müfredatımızda var olan örnekler üzerinden gitmeye çalışalım. Etil alkol ve laktik asit fermantasyonu var müfredatımızda. Şimdi glikozun iki A T P harcanarak dört A T P üretilene kadar, etil alkole kadar parçalanmasına biz etil alkol fermantasyonu diyoruz. Olayın sonunda bakın karbondioksit de açığa çıkmış. Bir önceki sayfada burada sadece iki A T P yazıyordu. Orada net kazancı yazdım size. Her iki formülü de görün istedim çünkü sorularda böyle de çıkabilir. Bir önceki sayfadaki gibi de çıkabilir. Burada iki A T P harcanıp dört A T P oluşturulduğu için net kazanç iki A T P olacak. Glikozun yine aynı şekilde laktik asite kadar parçalanmasıyla dört A T P oluşturuluyor. Bunun ikisi e, glikoliz reaksiyonlarında harcandığı için net kazancımız yine iki A T P. Etil alkol fermentasyonunu e, bira mayası gibi bazı canlılar yapabiliyor mesela.
Laktik asit fermentasyonunu yoğurt bakterileri ve bizim çizgili kaslarımızda görebiliyoruz. Laktik asit fermentasyonunda bakın karbondioksit çıkışı yok ama etil alkol fermentasyonunda var. Şimdi oksijenli solunumu tekrar inceleyelim. Glikoz oksijenle birlikte karbondioksit suya kadar parçalanırken ara basamaklarda oluşturulan A T P enerjisi yaklaşık otuz otuz iki A T P kadar. Oksijensiz solunumun genel denklemini bilmek zorunda değilsiniz. Bu yüzden buraya yazmadım. İlerleyen konularda oksijensiz solunumun ayrıntılarına da gireceğiz. Sadece şunu bilin. Oksijensiz solunum yapan canlıların tamamı prokaryottur arkadaşlar. Fermentasyon oksijensiz solunum demek değildir. Bununla ilgili birçok kaynakta hatalı bilgi görüyorum. Bu konuda ne olur dikkatli olun. Fermentasyon oksijensiz solunum demek değildir. Sadece şu, fermentasyonda da oksijen kullanılmaz. Oksijensiz solunumda da oksijen kullanılmaz. Geriye kalan ayrıntıları ilerleyen konularda işleyeceğiz. Neyi hafızaya atalım arkadaşlar? Pasif taşıma ve hidroliz. Bu iki olayda A T P kullanılmaz. Bu iki olayda kullanılmaz. Onun dışındaki biyokimyasal olaylarda ise A T P kullanılır. Bu yüzden tüm canlılar A T P üretip tüketmek durumundadırlar. A T P üretimine biz fosforilasyon diyoruz. O zaman fosforilasyon da bir ortak özellik midir? Evet. Peki A T P'yi yıkıp kullanmak tüm canlıların yapması gereken bir şey mi? Tabii ki. Buna da defosforilasyon diyoruz. O zaman tüm canlılar defosforilasyon olayını da gerçekleştirir. Gelelim bir diğer ortak özelliğimize, hareket. Tüm canlılar hareket eder mi? Evet, eder arkadaşlar. Fakat hepsi aktif şekilde değil. Bazıları aktif, bazıları pasif hareket ederler. Hayvanlarda hareket yer ve yön değiştirme şeklinde gerçekleşir. Mesela susayan bir hayvan e, su arama davranışı gösterir ve o şekilde hareket eder. Kuşlar kanatlarını çırparak hareket ederler. Bitkiler e, aktif bir hareket yapmazlar. Onlar da tropizma ve nasti hareketleri şeklinde pasif bir hareket gerçekleştirirler. O zaman hayvanlardaki gibi yer ve yön değiştirme şeklinde gerçekleşen harekete ne diyoruz arkadaşlar? Aktif hareket diyoruz. E, bitkilerdeki tropizma ve nasti hareketleri gibi hareketlere ise pasif hareket diyoruz. Tüm canlılar hareket eder mi? Evet, ama bazıları aktif, bazıları pasif olarak hareket eder. Mesela burada bir öglena görüyoruz. Öglena kamçısıyla Işığa doğru mesela yönelme hareketi yapar. Işığa doğru ilerler. Bu bir aktif harekettir. Fakat yine suyun içinde yaşayan bazı algler e, suyun hareketiyle hareket eder. Bu da bir pasif harekettir. O zaman şunu hafızaya atalım. Öglenanın ışığa doğru hareketi aktif, alglerin suyun içindeki hareketi pasif hareket olarak karşımıza çıkıyor. Bitkilerdeki hareketin ayrıntısını bitki biyolojisi konusunda göreceğiz ama burada birkaç örnek üzerinde değerlendirelim. Böcekçil bitkilerin turgor basıncı değişimiyle nasti hareketi yaparak e, yapraklarını kapatması, böceği bu şekilde hapsetmesi bir pasif harekettir arkadaşlar. Nasti hareketidir. Yine ayçiçeği bitkisinin güneşe doğru yönelmesi bir tropizma hareketidir. Bitkilerin köklerinin suya doğru yönelmesi yine bir tropizma hareketidir. Küstüm otunun dokunduğumuzda yapraklarını bu şekilde kapatması bir nasti hareketidir. Demek ki canlılar hareket ederler. Evet arkadaşlar, bu dersimizde canlıların ortak özelliklerinden bir kısmını işledik. Şimdi bu işlediğimiz kısımla ilgili hemen soru çözün ki bilgiler yerine otursun. E, kitabınızdaki soruları çözdükten sonra yanlış yaptığınız ya da yapamadığınız soruların anlatımını da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.